Bu çukurdan gitmelisin. Tamam, gidiyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynuyoruz. Hemen küçücük bir deliğimizden mi başlasak, bundan mı başlayalım? Bundan başlayalım ilk önce, ben çok oynamıştım. Öğreteceğiz size oyunu bilmeyenler için. Roblox yazarak klikleyebilirler. Ha, kaçmam gerekiyor. Allah öldürdü beni. <laughs> Ya ilk önce böyle olması lazım. Ha, senin ayağına ne olmuş? Aa, ısırmış, zombi ayağını ısırmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Eyvah, kapatalım hemen şunu. Ee, ben şu taraftan gidiyorum. Gidemiyorum. Birden bir de bir şey çıkacak. Ee, açılmıyor ki bu. Ayağı, ayağını ısırdığı için zombi böyle olur ayağı. Arkadaşlar çok yazık olmuş. Kızım açmasana. Üf, neyse kaçalım. Kaç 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 kaç. Hiçbir şey yapamıyorsak da böyle. Oğlum. Bizim ilk önce silah almamız lazım. on altı kere bir öldürdüm. İnsan ya. İnsan değil de yaratık öldürdüm. Allah. Aa, eyvah. Kamera da var burada. Eyvah, kim açtı? Ha, sen miydin? Bacağını ısıran. Açıyorum. Evet. Açtım, sürpriz geliyor. Her yer kapalıymış ki. İyi ki de kapalıymış ama. Çok tırsıyorum. Çabuk çabuk çabuk.
Eyvah, desen eksikliğim. Beni öldürüyor bu. Nazar savaşıyorum o yüzden. Eyvah eyvah eyvah. Çık şuraya, çık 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 çık. Hemen çıkmamam gerekiyor. Ağlamadım. Çabuk. Ah, atladım içine. Eyvah, bu da geldi. Eyvah. Ne yapacağım, bu da geldi. Eyvah, reset atsın bence. Bence reset atsın. Bence arkadaş kendi reset atsın. Çünkü onlar gerçek değil ki. Yer değiştirebiliyoruz ya da değil. Değiştiremiyoruz. Bunlar böyle, böyle oluyoruz biz. Onlar insan değil. Yaratıklar. Açıyorum. Bunu da açıyorum. Her şeyi açıyorum ben ama. Anne, anne. Annem kendimi zombi yapmak istiyorum. Böyle. Ben başka tarafa gidelim. Şey, başka taraf yok mu ki? Sadece iki taraf mı var? Eh, kaktüse değiyordum. Aa, asker bize bir şey diyor. Bu delikten gidersen bir sürü yaratık göreceksin. E tamam da benim de ağlayasım geldi. Ağlatma beni, atlasam mı? Atlama, atlama. Çok tehlikeye gidersin. Nasıl ya? Yani çok tehlikeli demek istiyorum. Ama ben insan değilim ki. Nasıl? Aa, kaç o zaman. <laughs> Şaka şaka, insanın da zombi kıyafeti giydim ben, şaka yaptım. İyi, iyi o zaman. Sen git. Böyle kendine dayalı şey bakmayacağım. Ne diyorsun ya? Ben atladım. Hayır atlama. Atlamamanız için uyarıyorum işte. Tamam da ben atlayacağım işte. Korkmuyorum o yaratıklardan. Hadi görüşürüz. Hayır. Atlama. Atladım gitti.
Ah. Eyvah, Pennywise. Pennywise. Yap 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 şu tarafa git. Ay ben gidemedim ki. Beni getir. Bıçak saplıyor benim yerlerime. Öldüm. Pennywise onun bekçisi demiştim. Evet biliyorum bekçisi olduğunu ya. Aha bu adam kim? Sakın atlama. Burada verecek şeyler var. Atlayacağım işte. Sen sana ne? Atlarım, istediğim kadar atlarım. E, tamam atlarsam atla, bana ne? Başka adamım zaten ben. Zaten zombileri göreceksin. Hiçbir şey yapamayacaksın benden söylemesi. Atla sana. Hayır. Çok korkuyorum ama Allah Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ilkten öldük. Hiç birini vuramadım ki videoda. Aa, ay ay kafamı vuruyordum, az kaldı. Allah ben kaldım ben kaldım ben kaldım. Ben kaldım. Ben kaldım ya ben kaldım. Ben kaldım işte ben kaldım. Beni unuttunuz. Anlıyorlar zaten zombi de olsak ya. Zombi taklidi gerçek böyle zombi gibi bize öldürmemezler bizi. Eyvah. Eyvah. Yeda. <laughs> Hayır, hissettim ben. Şuna bak, mikrop, mikrop. Ih. Sanki üç, dört, beş. Ne mırıldanıyorsun ya? İşine baksana sen, burayın güvenlikçisin. Buraya da zombi girdirmemen lazım. Öbür yaratıkları girdirmemen lazım. Sana diyorum. Ay, boş ver, kafası gitmiş. Ah.
Eyvah, biri var galiba. Açmıyorlar orası. Eyvah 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 eyvah. Abim korkak gibi saklanıyorum, ne yapayım? Herkes gitti. Ben oraya atlamam. Hayır, atmayın beni, atmayın, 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 atmayın. Kardeşim atma beni, atma. Attı beni, attı. Attı beni, attı, attı. Attı, canımı da kaktüs götürdü. Atmayın beni. Ah, ne oldu ya? Eyvah, bir de sen mi vardın? Aç şu kapıyı. Aç, aç. Aç şu kapıyı. Aç, aç. Şu kapıyı da aç. Aç, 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 aç. Aç, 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 aç şu kapıyı da aç. Şu kapıyı da aç. Hepsini kapatmışsınız. Bunu da aç, bunu aç, bunu aç, bunu aç, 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 aç. Ödüm kopuyor vallahi, hepsini açtım. Bir tek orası kalmış karşıda. <laughs> İnanamıyorum arkadaşlarım olamaz. Pis cadılar, pis yaratıklar sizi. Aa, bu kadın zarar vermiyordu ama beni başka birisi öldürdü. Ya kardeşim niye vuruyorsun ya? Eyvah, böyle böyle sana. Ah, aşağı düşürdü. Hı? Ne diyorsun lan sen? Buradan aşağıya gidemezsin. Onu tehlikeye atmış olursun. Nasıl yani? Gitme diyorum sana, gitme diyorum. Zombiye dönüşürüm. Ben de bir zombi olurum. Asker zombi mi olurmuş? <laughs> Hadi ben gider. Hayır.
Aa, asansörü hemen binmem gerek. Asansör oynayalım mı? Asansörle oynayacağım ben. Oturamıyorum. Ya geri getir. Bir kapat. Kapatamıyorum. İnemiyorum da. Oğlum tam ben olacağım. Niye binemiyoruz? Abi binemiyoruz ki biz. Götürüyor. Yeni istasyonumuz. Basmam gerek. Bizi atlattım. Ha, kapatma kapatma. Kaldım burada yine. Umarım ölmem diyorum ama ölüyorum. Yaratıklar gidiyor o yüzden. Yaratıklardan kaçış yok. Yaratıklardan kaçış yok. Aşağıda zombiler var ve benim evim garip olmuş yani, böyle çok toplanmış, sevmem ya. üç Robux'muş. Param yok, param param. Param yok. Tam mı? üç üç. Bununla ne yapıyorsak artık. otuz. <laughs> Araba. Bakıyorum. Neymiş? Araba. Bu kadar mı? üç doksan yok. Alırsın, hadi alırsın. Evet. Param yok. Ay işte uyuyayım iki dakika ya. Uyuyayım bari ya. Ne olmuş bana ya? He? Zombi olmuşum ya. Zombi ısırmış beni. Ne olmuş bana? Ne olmuş? Ne olmuş? Aynadan gidip bakayım. Ayna beni <laughs> gösteriyor. Aynısı gösteriyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Çok çirkinim ya. <laughs> Ne yapacağım?
Hmm. Eyvah. Messi. Hadi görüşürüz. Ya arkadaşım ya ne olur açma, çok korkuyorum zombilere böyle gözükmeye. Lütfen hadi açma. Açma ne olur açma. Çok korkuyorum, açma. Bacağın düzelmiş, hayırlı olsun. Ama sen bir şey giymişsin. Kapat şunu. Oynama. Sen git. Ben gitmiyorum. Hadi güle güle. Evimden herkesi gönderiyor. Ben burayı koruyorum herhalde. İsterseniz ben bir silah alayım da koruyayım burayı. Sen ister misin? Ben çünkü silah almadım. Hı, sen mi? Tamam. Bu bizim güvenli yerimiz. Açmasaydık. Beni tehlikeye attınız. Hmm, düzelmişim. Aa, rüyama mı kalktım acaba? Düzelmişim ya böyle ben. Ee, bir son kez biraz daha oynasak videomuzun sonuna gelebiliriz. Hı. Kaktüsüm canım kaktüs. Aa canım canım canım. Ay çok acıyor. Ih, her yerime battı. Ih. Ben gidiyorum, görüşürüz. Hiçbir şey söyleme. Ay hayır. Hayır. Heh. Ölmek istemem. Ölmek istemem. Daha çok gencim. Hadi görüşürüz. Aa, daha çok gencim diyorum. Gencim diyorum ama ölüyorum. Ne yapayım? Hadi bir tur daha, sizi kırmıyorum. Ama buradan bir tur daha. Hı? Eyvah. Kapattım ben burayı. Evet, son kez bir canavarlar ölelim biz. Evet. Öldük. <laughs> Evet, şuradan videomu bitireyim. Hı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomu <laughs> baştan söyleyeyim, heyecanlandım biraz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomu istiyorsanız bol bol like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.